Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pubg mobile oynayacağız. Ve videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu tam abimle cezalı video çekeceğiz.
200 like gelirse
Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an okulumuza inmiş bulunmaktayız. Al şu yeleği. Çantayı da al. Evet, adam yok mu acaba burada? Bana bir silah versen çok sevinirim. Aha, gördüm seni kardeşim, geliyorum, bekle bekle. Sağda adam mı var? Yok, tamam, devam et. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Selamun aleyküm. Bot kardeşim, geçmiş olsun. Lobiye selam, çatışmaya devam. İşte bu kadar. Şimdi hemen şuradan lootumuzu yapalım. Of, işte bu kar çıktı. Karımızı alalım. Ondan sonra skarımızı alalım buradan. Evet, sesler geliyor. Karşımdan geliyor sesler. Geliyorum, bekle beni. Geliyorum, geliyorum. Evet. Burada mısın? Burada değilsin, ses yok. Yukarı kata geliyorum. Ses var, ses var. Aşağı atladı. Geliyorum. Gel yanıma, gel gel gel. Ben çatıdayım, seni bekliyorum. Aha, gördüm adam seni. Hadi be. Çık oradan, çık oradan, çık. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Şu bombayı yer misin ağzına? Evet, şu an Allah sola doğru kaçıyor. Şunu yersen tarih yazarım. Hadi hadi. Çok şakacı bir insanım, evet. Orada bir botla savaşıyor şu an. Nasıl yapsam, şuradan atlasam. Kayboldu resmen. Evet, şurada tutun tutun tutun, çok güzel. Gördüm seni aslanım, o loot'u alamazsın. Lobiye selam, çatışmaya devam. Evet arkadaşlar, bunu da almış bulunmaktayız. Vekova ismi de zaten çirkin bir isimmiş. Hemen şuradan kapıyı kapanma, açılma, ne yapıyorsun, kendine gel. Evet, sende ne varmış? Güzel, çok güzel. Birazcık da olsa mermi aldık. Tamam, çok iyi. Hiç bekletmeden diğer adamların yanına geçiyoruz arkadaşlar. Oo, sesler geliyor. Çok güzel. Drop'un orada adamlar var. Şimdi ilk bomba mı atsam? Bomba atayım bence. Yetişir misin sen oraya? Hadi. Yok. Yetişti mi? İmkanı yok. Kendi bombamızı ölmesek iyi. Güzel. Şimdi buradan sonsuzluk aldı. Sonsuzluk aldı. Seni sonsuza göndereceğim. Gel buraya. Sen misin sonsuz? Gördüm seni. Loot yaparken vuracağım seni. Geliyorum bebeğim. Sesim gelmiyor sana. Evet, ses kasamıyorsun şu an. Geçmiş olsun. Lobiye selam. Çatışmaya devam. Seninle bir loot. Aha, araba gördüm. Bir dakika. Buraya mı geliyor bu? Evet. Mükemmel bir sprey yaptım. Geri dön abi. Boş ver spreyi.
Şu adamın lootuna bakalım. Bana bir M249 versen bir de MK çok sevinirim. Yes be. M249 çok seviyorum arkadaşlar çünkü 100 mermi aldığı için hoşuma gidiyor yani. Evet geldin geçtin. Seni alacağım oğlum. Başladım spreye. Evet evet bir headshot ve gittin. Of sıktı bana birisi. Nereden sıktın lan? Of bir dakika. Strese girdim. Arabanın şeyi yok. Sıkıyor hala. Nereden sıkıyorsun? Susturucusu var. Önümde adam var. Şu strese girdim. Sağ sol sağ sol. Çok iyi. Devam et. Sıkma abi. Sıkmıyor. Görüş açısı yok galiba şu an. Önümde iki kişi var galiba. <clears throat> Geliyorum, bekleyin beni. Ama şurada biraz can basmam lazım. Ama beni görürse ne olacak? Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Şurada şöyle bir canımızı basalım. Şurada bir canımı basıp ilk yukarıdakilerini alırım. Sonra seni göreceğim arkadaşım. Gel bekleyin beni. Şunu da bir reload edeyim. Şu an karşımda olduğunu biliyorum ama yakın uzak mı onu bilmiyorum. Ama yine de basacağım. 100 mermim var. 96 %10'a. Geliyorum. Solda yok. Ayak sesi var, ayak sesi var, ayak sesi var. Sağda, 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 sağda. Al. Lan ne oluyor lan? Oha cana bak, cana bak, cana bak. Kafama gitti lan, bu ne? Oha 3 seviye kask gitti. Hemen şu ağacın arkasına gidip can basmam lazım. Bas canı, bas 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 bas, kask kalmadı. Ulan adama nereden baksan 60-70 mermi kullandık anca aldık. Abi hemen lootuna bakmam lazım. Kaskım falan yok. Nerede lootun? Aa karşıda da drop var. Ver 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 ver. Oh Allah razı olsun. İsmi de AVM'ymiş. Ben de MX49 kardeşim. Şunu bir reload edeyim. Real. Evet arkadaşlar school'dan çıkacağım şimdi. Arabama bindim. Gidiyorum. Nereye gitsem diye bakıyorum. Bas abi bas. Orada adam var galiba. Drop'a mı gitsem diyecektim. Çok güzel araba sürüyorum. Bravo bana. Bravo. Ayak sesi var. Ayak sesi var. Ayak sesi var. Neredesin? Önümdesin. Kardeşim selamun aleyküm. Arkana bak biraz. Arkandan geliyorum. Sen bir ses kasmayan bir oyuncu olduğun için. LOBİYE selam. Of. AVM diyorsun. Beni hasta ediyorsun. Allah razı olsun. Al şu AVM mermilerini. Oğlum dur, al mermileri. Tamam. Evet, reload et. Aha adamlar sıkışıyor. Bak adam gördüm. Nasıl lan? Oha. Bir daha. Tavasını kurtardı. Of şans adamla. Bal ya. Bir daha. What? Aha kaçıyorsun. Bekle. Tut şunu. Ah be. Bunu tut. Ah, M49 aldım. Geçmiş olsun. Bu kadar basit. Hiç gerek yok daha AVM'yi kullanmaya ama biraz alışkanlık oldu. Çok sakinim. Bir kişi daha var orada. Sakin olmam lazım. Terledim biraz. Ama sıkıntı yok. Şuraya gidip bir canımı basmam lazım.
Bas abi sargı bezini. Zaten çok bir şey yok. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aha, araba geçiyor. Evet, imkansızı denemeyin. İmkansız diye bir şey yoktur. Ne diyorum lan ben? İmkansız denemeyin. İmkansız diye bir şey yoktur. Evet, denemiyoruz ve imkansız diye bir şey yok. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Seni bulacağım oğlum. Neredesin? Önümde bir yerde olman lazım. Aha, bir dakika, orada bir araba gördüm. Ben bir şu evi almam lazım. Sıkma. Neredesin sen? Allah Allah. Arabayı gördüm. Gir abi buraya, gir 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 gir. Çök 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 oğlum, ne yapıyorsun, çök. Ha, tamam. Şimdi etrafımızı bir kolaçan etmemiz lazım. Ortama hakim değilim. Adamların nerede olduğunu bilmiyorum. Sakin olursak bu el win alırız. Ayak sesi var. Ayak sesi var. Ne oluyor lan? Bana sıktı arkamdan. Gel buraya. Nereden geliyorsun? Gördüm seni. Geliyorum, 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 geliyorum. Evet, kovalamaca oynuyoruz. Gel abi gel, neredesin ya? Hadi. Selamun aleyküm. Of, iyi canım aldı. İçeri geçiyorum. Biz de canımıza basalım. Güzel. Yine 11 kill alırsam artık lanet olsun. 2 videoda da Şimdi sende ne var? Hemen bakıp kaçacağım. Tamam tamam. Güzel güzel, çok güzel. Çok güzel. Gördüm seni çocuk adam. Al şunu kafana, mükemmel. Çok sakin böyle. Tony 505 Stark. LOBİYE selam, çatışmaya devam diyor. Evet, burada bir adam gördüm ben, nerede? Ben bence eve geri döneyim ya. Bence ben bir eve, aynen. Yerim iyi geri çünkü. Neredesin sen? Aha, arabayla geliyor. Şimdi spreye başlayacağım. 1, 2, 3. Ta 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 ta. Bayağı bir headshot dedi. Şimdi sen o arabadan ineceksin ve bana karşılık vereceksin. Bay bana karşılık veriyor. Oy ben sana kurban olurum. Geçmiş olsun. Ve 1v1 kaldık. Çok güzel. Şimdi o adam nerede? Şunun bir lootuna baksam mı, ne yapsam? Adam sıkarsa devam et ya. Hadi abi. Ben senin bir lootuna bakayım abi yine de. Belki güzel bir şeyim vardır. <clears throat> Yani hiçbir şey de yokmuş. Bombayı al. Ya tamam, boşver, gerek yok. Şimdi aha gördüm seni. Şimdi şunu yer misin abi? Bak buraya. Bak buraya. Bak buraya. Uf, sıyırdı. Güzel güzel güzel. Güzel. Of, kaskına yani değdi gibi. Ama değmedi. Güzel. Şimdi o ne yapıyor, bana dalga mı geçiyor lan sen ona? Bak bak bak. Oyuncu sanıyor kendini ha.
Oo, buradan bir molotof atarım var ya arkadaşlar, adam ölür. Bayağı iyi. Al şu AWM'yi eline. Boş yapma. Adam dalga geçiyor resmen bizle. Harbiden dalga geçiyor. Ama ben sana göstereceğim oğlum. Sis attı. Deneme 1 2 3 pat. Yok. Deneme 1 2 3 pat. Yok. Sen beni sağdan rushlıyorsun. Yok abi, bu AWM'yi bırak sen. Aynen geç sağa doğru. Gel abi, neredesin şimdi sen? Orada mısın? Seni sisin işinden vururum. İşte bu be. Evet arkadaşlar, winimizi aldık. Şu 11 kili geçemedim ama sıkıntı yok. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başta söylediğim gibi 200 like gelirse abone cezalı video çekeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.